Ben dinle felsefeyi e, kendi varlığımı merak ettiğim gün itibariyle yokladım. Din zaten bize baştan peşin ismimiz gibi verilmişti. Ben ama bundan mutmain olmadım. Ya bu bana inan dedikleri şeyi babamın da yönlendirmesiyle İmam Hatip ve ilahiyat yolunda yol alırken ya bu inan dedikleri şeyi gerçekten inanmaya değer şeyler mi diye kendim e, sağlamasını yapmaya çalıştım. E, geleneksel inanç kalıplarının çok çok uzağına düştüm. E, ama din bana dedi ki benim doğru dediğim şeyler tartışılmaz. Benim kırmızı çizgilerim ve dogmalarım var dedi. Ben doğru diyorsam doğrudur. E, akılla muhakeme, sana akılla muhakeme yapılır mı yapılmaz mı diye soran olmadı. Sana inan ve teslim ol dendi. Ya din böyle buyurdu. Benim ama aklım mutmain olmadı. Neden yana olmadı? Söz gelimi. Önce varlığımdan yana. Benim dünyaya gelmeme sebep olan hadise bir cinsel ilişki ve zevk veren bir şey. İki kişi zevk alıyor, oradan bir şey çıkıyor, o, o varlığın üzerine dünyanın yükünü yüklüyorsunuz. Bir yığın ideoloji, idealler, hayaller kuruyorsunuz, emeller kuruyorsunuz. En nihayet bir sperm fırlamasısın. Yani buradan şimdi bu, bu insan idrak, akıl sahibi olarak geliyor. Dünyaya gözünü açıp kendini bilmeye başladığı andan itibaren ortalama bugünkü Türkiye'de seksen yıllık bir ömür sonunda bir günde pat diye de gidiyor. Öteye ötesi var mı? Ötede ne var konuları henüz keşfedilememiş. Din bu konuya dair bir şeyler söylüyor. Buna iman et ve ikna ol diyor. Fakat çok şey söylüyor gibi söyle, konuşuyor ama pek bir şey söylediği e, e, pek bir şey söylemediği gibi bir şey ortaya çıkıyor. Yani bir ahiretten bahsediyor. Bu kitabın kendi dönemindeki muhataplarının itiraz ve argümantasyonu çerçevesinde bir polemikten başka bir şey yapılmadığını görüyorsunuz. Ee, kısacası benim bu dünyada, alemde yerim ne? Benim buraya gönderilmemin amacı ne? Ya bir de seksen yıllık ömür neye değer olarak yaşanabilir yani? Yani ne uğruna yaşansa ki giderken ah yani bu hikaye değdi yani denebilecek. Din, inanç uğruna mı? İdeoloji uğruna mı? Ya bunları sorgularken din, dinin söylediklerinden pek mutmain olmadım doğrusu. Avam olmuştur. Avam denen kitlenin zaten amacım ne diye bir düşüncesi yok ki zaten ya. Öyle bir derdi hiç olmadı. Aşağılamıyorum ama gerçek durum bu.